Lütfen adaletin yerini bulmasını istiyorum. Daha on yedi yaşındayım. İki seneden beri bu mahkeme işleriyle uğraşıyorum. Ben artık çok sıkıldım. Gücüm kalmadı. Toprağın altına girmek istemiyorum. Ne olur yardımcı olun bana.
Evimizin içi hep huzursuzdu. Her gün kavga gürültü. Babam ben sekiz dokuz yaşlarındayken bana taciz etti. Ee, bir babanın bir kızına gösterdiği sevgi sanıyordum yani. O yaştaki bir çocuk ne sanabilir bunu? Daha sonrasında ortaokula geçtiğimizde seminerde cinsellikle alakalı şeyler söyleyince ben bunu idrak ettim. Dedim ki ya öz babam bana bunu yapmış. Ben bunu anlamamışım. Sevgi olarak görmüşüm diye. Daha sonrasında babama söyleyince, babam bile demek istemediğim şahıs, ona söyleyince o da bana anneni öldürürüm. Ben cezaevine girerim. Siz de çocuk esirgeme yurduna gidersiniz diyerek beni defalarca tehdit etti. O yaştaki bir çocuk nasıl korkmasın? Korktum tabii ki de. Susturuldum, susturulmak zorunda kaldım çünkü. Sonrasında liseye geçince büyüdüğümü anladım. Daha çok güçlendim. Annem bilmiyordu bunların hiçbirini. Çünkü beni tehdit ediyordu anneni öldürürüm diyerek. Onlara zarar gelmesini istemiyordum. Liseye geçince daha çok güçlendim, büyüdüğümü anladım. iki bin on sekiz yılında annemle beraber tatile gittik. Anneannemler, dedemler de vardı. Orada anneanneme söyledim. Anneannem de bana dedi ki güçlü kal, annen senin arkanda duracak emin ol ki diye. Anneme söyledim. Tatilden, tatilden geldiğimiz gün işte bana iftira atıyor. Ben ona açık giyinmesine izin vermiyorum, dışarı çıkmasına izin vermiyorum diyerek bana iftira, iftira atıyor dedi. Tabii ki de annem bana inandı, ona inanmadı. Annem hep arkamda durdu, hala da arkamda. iki bin on sekiz yılı boyunca o evden çıkamadık. Çünkü kapıyı üzerimize kilitledi defalarca. Telefonlarımızı aldı. Kapımıza polis, polis geldi.
Kapımıza polisler geldi. Onu evden uzaklaştırdılar ama o gene eve girmeye başardı. Annemin boğazına bıçak dayadı. Annemi defalarca aldattı. Annemin suratına kaynar su dökmeye kalkıştı. Yani susmadım. Siz de susmayın. Sonrasında kapımıza yeniden polisler geldi. Onu tekrardan uzaklaştırdılar. iki bin on dokuz Nisan ayında evden kaçarak çıktık. Anneannemlerin yanına gittik. Onlarla beraber yaşadık. Davamızı açtık. Annem boşanma davasını açtı. Bu süreç içinde çok tehdit aldık. Kendisinden de, sosyal medya üzerinden. Yani dün mahkememiz vardı. Mahkemede beraat etti. Neden beraat etti? Delil yetersizliğinden beraat etti. Çünkü yani benim adli tıp raporlarım var. Onaylanmış raporlarım var. altı tane doktor tarafından. Psikolojimin bozuk olduğuna dair psikiyatri desteği almamı söylediler. Ona dair dün babam bile demek istemiyorum denen şahıs beraat aldı. Benim sesimi duyun. Bana yardım edin. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Bu sapık, pislik elini kolunu sallayarak dışarıda geziyor. Başka kızların canı yanmasın. Kızlar, kardeşlerim, bacılarım, siz de susmayın. Susmayın. Sustukça bu pislikler daha çok çoğalıyorlar. Ülkemizde bunlar olmasın. Ülkemizde adalet istiyorum. İki yıldan beri benim yaşadığımı kimse anlayamaz. on yedi yaşındayım. Artık kaldıramıyorum bile. Şu an bu yaptığımdan da utanmıyorum. İnanın ki gram utanmıyorum. Rezil de olmuyorum. Rezil olan karşı taraf. Yaptığım hiçbir şeyden utanmıyorum. Kızlar susmayın. Çıkarın sesinizi.